Nasıl bir şeydir o ya araya?
Zombie Apocalypse.
D J Hakan Keleş Live.
Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir. Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir.
Anneler yanıyor her gece, sabaha kadar sor bizim gençlere. Nöbet tutan çocuklar aldı teyzelerden full pilavlı tencere. on sekiz yaşında altında Mercedes, Takibi onu hiç yenemez. Bugünün yarını olabilir ama kimse bana sözü veremez. Also bedank dich bei Gott, ich hab jetzt Erfolg, egal was sein sollte nicht. Bleibe immer noch derselbe, weißt du. Machen Leute Auge auf, recht du. Bleibe cool und leb mein Leben. Kommt alles aus Herz und Seele. Gott seht, Digga, muss nicht reden. Scheine am Zählen, weiße Kopete.
Bedelini ödedik içimiz yana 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 yana. Bile bile bırakır adamı kana kana kana, kaybı vurur yine damara. Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir. Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir.
Şükür ederim Rabbime, silahım var bile, sıkarım kalbine. Yaz yine yeni beste, flow'da var sesle. İster Mero'da ya da Enes'te. Viele lästern, gebe ein Fick drauf. Mero ballert wieder, aber nix no. Sagen gib auf, aber ich mach's nicht. Fick dein Swag, fick dein Amerikanisch. Im Ghetto zu leben nicht einfach, dein Maybach bringt gar nichts, weil ich keine Zeit hab. Ja, tamam, meine Rollies am Glänzen, was bringt mir das? Seh meine Mutter selten. Sesimi verdim sokaklara, olabilir her şey bak olanlara. Beni yoranlara cevabım bu şarkı. He, bu da Mero'nun farkı.
Bedelini ödedik içimiz Yana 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 yana. Bile bile bırakır adamı kana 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 mero vurur yine damara. Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir. Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir.
Oğlum daha kaçıyor. Tükürmeyi bırak. Senden kaçıyor böyle. Ne olacak oğlum?
Sen, neyse ya.
Tüküremiyor ki.
Gel hadi şurada başlatak.
Korkuyor bunlar senden. <laughs> Heh, dur. Biraz ok yemişiz. <laughs> Tam başlamışız suratımıza tükürüyor. <laughs> Kaleye video, video çekiyoruz, o da geldi bak. Allah. <laughs>
Evet.
Evet arkadaşlar. Ee,
Ev kısmen bitti.
kısa bir şeyler yaptık. Çok güzel oldu.
Aynen.
Ne yapacağız şimdi kardeşim?
Değişecek şeyler var.
Yani
Şimdi balık farmı yapacağız. Bir maden ineceğiz çünkü bundan sonraki bölüm. Sıkıntı olmasın diye. Belki bunun altından mı ineriz madene?
muhtemelen altından deneyebiliriz. Kapatıp da böyle. Evet, senin o müthiş balık farmını görelim bakalım nasıl olacak.
Nereye yapayım?
Ee, çok büyük bir şeyse şu uzağa yap. Ufak bir şeyse buraya yap ver hemen.
Ufak ufak.
Vay be. Hadi bakalım. Nasıl bir şey yapacak acaba? Çok merak ediyorum.
İlk önce onu yapmamız lazım. Ne yapacak şey var mı?
Bu arada kötü kötü kehanet hakkında bir fikri olan varsa yazsın ya yorumlarda. Ne demek?
Yapamıyoruz. <laughs> Bir, bir.
Niye?
Ayrım yok.
Ayrım mı yok? Kaç tane ayrım lazım?
İki, üç,
Beş tane lazım mı?
iki, üç, beş aynen. İki tane daha lazım.
Beş tane. İki dakikada onu. Geliyoruz beyler. Değil mi? İki dakikada getiririz onu. Dur. Hal...
Bir saat iki dakika olmuş.
İyi maşallah. Hallederiz onu iki dakikada dur. Alır geliriz şimdi ya. Şuradan az bir şey in, alıp gelelim dur. Şuradan inelim getiririz ya. Ha buradan maden giriş de yapabiliriz aslında. Değil mi? Aşağı doğru böyle.
Hı hı.
Ayağını kırayım. Kırıldı.
Yazık oldu, köylüyü neden öldürdük?
Ya tek e, vu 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 deyip duruyordu. Bir, bir tane vurdum kafasına. Ben nereden bilebilirim öleceğini? Bana öl- öleceğim falan bir şeyler demedi yani. Bana bilgi vermedi o konuda.
Şimdi arıyoruz ya bulamayız.
Valla bulamayız, doğru diyor. Aramasak buluruz da ara- <laughs> arayamayacağım. Bak şimdi. Evet. A few moments later. Evet arkadaşlar, hala iniyoruz. <laughs>
Hani normalde bu videoda maden açmayacaktık.
Kötü kötü kehanetin şeysi bu mu yoksa maden bulamam mı? Anlamadım. Her şeyi bağlarım ben bu kötü kehanet artık. Hah buldum lan.
Hadi mi?
Vallahi buldum dur.
İki tane yeter. Bir tane çıkar şimdi.
Vallahi bir tane. <laughs> Ya ya.
Vallahi bir tane
Niye böyle niye böyle oldu oğlum? Niye böyle bir şey?
çıkar ya.
Niye böyle bir şey oldu? Ya bir tane daha çıktı. Oğlum oyun dalga mı geçiyor, bir tane bir tane veriyor.
<laughs> Vallahi.
Bir tane vallahi bir taneymiş o da, gel.
Gel.
Burası maden giriş yaparız ya. Güzel oldu aslında. Evin yanında değil mi?
Hı hı.
Hadi bakalım. Ve şimdi koyalım. Ben
Elimizdeki eşyaları koyalım.
evet.
Baya çok şeyimiz oldu bu bölüm.
Ulan ya. Bak biraz daha bağırmaya devam ederse onları da öldüreceğim ben. Gıcık kapmaya başladım çünkü. Bir süre sonra yani şeyde çıkaramadığım öcümü burada çıkaracağım. O modlu hayvanlara saldıramıyordum çünkü korku. Hatırlıyorsan buz biyomuna gidip ee, abi çektim hayvanlara resmen. Evet olmadı mı? Al bakalım. Al yavrum.
Ver.
Ee, İp var mı sende? Şunları bağlayalım. Heh. Gel lan buraya. Gel buraya.
Tamam.
Nereye bağlıyoruz bunu?
Gösteriyor.
Çite mi bağlayacağız?
Mehmet abi.
Efendim.
Üç tane daha lazım.
Ama böyle şeyler söyleme ya. Oo, Mevlana açtı. Oğlum Mevlana açtı.
Kovan var mı veya kovan var mı?
Mevlana açtı. Kova. Kova için şey lazım. Demir lazım biliyorsun. Hayvan Mevlana açtı nasıl satayım. Ben bildiydim ama hileci olduğunu bildiydim o. Şimdi yine bir bir verir. Bir şey olmaz yani. Hemen yap, hemen yaparız yani. Bir bir verir hemen.
He, buldum buldum.
<laughs>
Yok. Yok. Bitti.
Bir şey, bir şey diyeyim mi?
Kazmam yok.
Sana bir, hayır. Sana bir şey diyeyim mi? Genel bir cenabet. Bak genel bir cenabetlik var. Seni aşağı inip demirlerde tam kazma bitmesi de bir cenabetlik aslında. Hani kötü kehanet değil bu. Bu başka bir şey artık. <laughs> Çık gidelim buraya. Çık gidelim çık. Kaç çık. <laughs> Buldum dedi çat dedim bundan sonra. Ulan ya. Koyu. Koydum sekiz tane çıktı. Orada bağlı kalın tamam mı? İki tane lamamız oldu. Ah! Ah lamaya bindim. Attı beni.
Kaç tane var orada?
O bana tükürmedi, ben ona tükürdüm.
Sekiz. Sekiz. Bir tane. Aha sevdi seni.
Ha sevdi mi? Dolaştırmaya çıkayım o zaman. Hadi gidelim ya. <laughs> Seninkinde hile var. Seninkinde hile var. Deniyor Mevlana.
Aha sevdi. Eğer bulursak. Eğer. Normal eğer.
Evet. Ben de diyor eğer bulursak. E, ne bulursak eğer bulursak. E espriyi anlamadı. Anladın mı? Eyvah.
Anladım.
Eyvah yarabbim. Ka kafama ok yedim de öyle bir espri yaptım. Baksana kafamın arkasında ok var.
Gel bir tane daha bulacağız.
Niye?
Şey yok çünkü. Normalde kızıltaşla yapılıyor. <laughs> Bir tane kızıltaş lazımdı.
Kızıltaş mı bulacağız?
Sadece bir tane ama bir tane demir olsa da yeter. Yeter. Yeter gari. <laughs> Kafayı yedik ya.
<laughs> Kömür çıkıyor ya.
Ya bunu boş ver ya.
Bunu bileydim şeye giderdim ya. Sen bunu yapmadan önce bekledim. S- Şey sigara için bari bir saatte sigara içmeden götümün üstünde oturuyorum. Ben Far Cry'de bile bu kadar göt üstünde oturmadım ya. Arada bir sigara içme burası yani. Çocuğa bak. Tamam abi. Üç tane lazım abi. Abi beş tane daha lazım. Abi olmaz abi. Üç tane daha lazım. Valide yaptırdı bizi.
Bana bari kazmanı at da ben senin yokluğunda bulayım.
He?